Çekiyor musun?
Şimdi bakalım.
Ama farlarını açman lazım abi.
Arkadaşlar Yuki 700'lük bir makine getirmiş. Oldukça kallavi duruyor.
Bunlar da belli ama sanki doğa akımından dolayı ortalama fiyatları. Yani
79 beygir 6 vites.
evet.
Fiyat 615.000 şu an peşin fiyatı. Ya
Ama fiyatı 600.
bu Çin ya şimdi biliyorsunuz bir model de getirdi. RKS'de binlik bir makine getirdi. Ama bu daha güzel gözüktü gözüme benim tasarım olarak. Özellikle şöyle arkadan alırsam eğer size anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Özellikleri dahi farklı olabilir.
Benim elim büyük yani. Benim elim büyük be. <laughs> Anladın mı? Makine çok dolu duruyor. Açıkçası benim hoşuma gitti. Yani fiyat olarak tercih edilir.